Beşinci nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu, nefsin tezhibi ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam, Ramazan-ı Şerif'in girmesiyle alakalı olarak şöyle buyuruyor.
İzâ câ'a Ramazânu futtihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve suffideti'ş-şeyâtîn.
Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlerle bağlanır. Bu hadisten murat nedir? Halbuki Ramazan'da da şeytanlar ortada gezerler. Çok fitnelere ve günahlara sebebiyet verirler. Şeytanlar zincirlerle bağlanır cümlesi birkaç manaya muhtemeldir. Birincisi, Ramazan-ı Şerif orucu sayesinde meni azalır. Dolayısıyla şeytanın elindeki silah kısıtlanınca fitneler de durur. Bir tevili budur. İkincisi, orucun farzlarına, sünnetlerine, adabına riayet ederek kamil manada oruç tutan müminler için şeytanlar bağlanır. Orucun şartlarına ve adabına riayet etmeyen oruçlulara karşı şeytanlar bağlı değildir. Üçüncüsü, bütün şeytanlar değil, şeytanların bir kısmı bağlanır. Nitekim Tirmizi ve Nesai'nin rivayetinde buna işaret vardır. Çünkü bu rivayetlerde meredetüş şeyatin, azgın şeytanlar ifadesi vardır. Dördüncüsü, şeytanların bağlanmasından maksat, Ramazan'da kötülüklerin azalmasıdır. Çünkü hakikaten Ramazan ayında diğer aylara nispeten günahlar, şerler ve kötülükler azalır. Şeytanların bağlanmış olması hiçbir günahın vuku bulmamasını gerektirmez. Çünkü çirkin adetler, kötü ruhlu kimseler ve insi şeytanlar da müminleri günahlara sokarlar. Beşincisi, Ramazan-ı Şerif'te ölen kamil müminlere Allah'ın izniyle şeytan musallat olmaz. İnşallah imanla kabre girerler. Hüsnü hatimeye mazhar olurlar. Onlar için bir nevi şehitlik derecesi var. O müminlere kabirde sorgu sual da yoktur. Çünkü sair zamanlarda ölen müminler kabre konulunca ve Münker Nekir'in sorgu suali başlayınca şeytan gelir, onlara musallat olur. Cuma günü ve gecesinde ölenlere de şeytan musallat olmaz. Onlar da kabir fitnesinden, sualinden ve azabından emindirler.
An Abdullah ibn Amr kâle قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر.
Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ten rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cuma günü veya cuma gecesi ölen bir Müslümanı Allah kabir fitnesinden korur. Hem Ramazan geldiğinde cehennem kapıları kapanır. Cümlesinden murat ise şudur. Ramazan-ı Şerif gelince Cenab-ı Hak el, ehli imandan kabir azabını kaldırıyor veya hafifletiyor. Hadiste geçen cehennemden maksat kabirdeki cehennem-i suğradır. Misali cehennemdir. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar imanla ölen her insan için şayet kabirde cezası varsa Ramazan-ı Şerif ayına hürmeten azabı hafiflenir veya kaldırılır. Cuma günü yirmi dört saat içinde durum böyledir. Cuma gününe gelince o gün yirmi dört saat zarfında ehli imanın azabı şayet çok ağır ise hafifletilir. Normal ise tamamen kaldırılır. Cumartesi günü gelince azap yine başlar. Peygamberimizin amcası Ebu Leheb ki müşriktir. Pazartesi günü gelince Allah azabını hafifletir. Neden? Çünkü o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününe hürmet eylemiş. Doğduğu gün cariyesini azat etmiş. Onun için o gün azabı hafifletilir. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin süt annelerinden biri de Süveybe'dir. Bu hanım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanı olan Ebu Leheb'in cariyesi idi. Süveybe Hatun Ebu Leheb'e yeğeninin doğum müjdesini haber verince Ebu Leheb sırf kavmi asabiyetten dolayı bu cariyeyi azat etti. Hazreti Abbas radıyallahu anh şunları anlatır. Kardeşim Ebu Leheb'in ölümünden bir sene sonra rüyamda gördüm. Kötü bir haldeydi. Sana nasıl muamele edildi diye sordum. Ebu Leheb, Muhammed'in doğumuna sevinerek Süveybe'yi azat ettiğim için pazartesi günleri azabım biraz hafifletilmektedir. O gün baş parmağımla işaret parmağım arasındaki küçük bir delikten çıkan su ile serinlemekteyim cevabını verdi.
Hulasa, hadiste geçen Ramazan ayı girdiğinde cehennem kapıları kapanır cümlesinin manası, Ramazan ayında ehli iman için kabir azabının ya hafifletilmesi ya da kaldırılması demektir. Sual: Ölünce imtihan bitmiyor mu? Şeytan kabirde nasıl musallat oluyor? El cevap: Hayır, bitmiyor. Kabirde de imtihan devam ediyor. Şeytan orada sorgu sual esnasında insana musallat olur. Allah ona böyle bir imkanı ve izni verir. Bayram gecesine gelince, ehli iman için umumi bir af zamanıdır. Allah o gece bütün müminleri affeder. Yani o gün cezayı onlardan kaldırır, ceza yoktur. Demek bu gibi hadislerden murat, uhrevi azabın hafifletilmesidir. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan bayramının faziletiyle alakalı olarak şöyle buyurmuştur. Bayram gecesine mükafat gecesi adı verilir. Bayram sabahı olunca Allah Celle Celaluhu meleklerini her memlekete, her tarafa gönderir. Melekler yeryüzüne inip sokak başlarını tutarlar. İnsanların ve cinlerin dışındaki bütün yaratıklara işittirecek bir sesle bağırıp şöyle derler: Ey Muhammed ümmeti, kullarına çokça ihsan ve ikramda bulunan, günahları bağışlayan Rabbinizin huzuruna çıkın. Onlar namazgahlara, cami ve mescitlere varınca Allahu Teala meleklere, işini güzelce yapan işçinin mükafatı nedir diye sorar. Melekler, ey yüce Rabbimiz, onun mükafatı ücretinin peşin ve tam olarak verilmesidir diye cevap verirler. Bunun üzerine Allahu Teala, ey meleklerim, sizi şahit tutuyorum ki ben onlara Ramazan ayında tutmuş oldukları oruçların ve kılmış oldukları namazların sevap ve mükafatı olarak rızamı ve mağfiretimi verdim. Ben onlardan razı oldum ve onları bağışladım der ve devamla şöyle buyurur. Ey kullarım, benden isteyiniz. İzzetim ve celalim hakkı için bugün benden ahiretiniz için ne isterseniz mutlaka veririm. Dünyanız için istediğiniz şeye de bakarım.
Eğer istediğiniz hakkınızda hayırlı ise aynısını veririm. Hayırlı değilse başka bir surette duanızı kabul ederim. İzzetim hakkı için siz benim hakkımı gözettiğiniz müddetçe ben sizin günahlarınızı ve hatalarınızı örterim. İzzetim ve celalim hakkı için hak sahipleri önünde sizi rezil ve rüsvay etmem. Siz beni razı ettiniz, ben de sizden razı olduğum halde bağışlanmış olarak evlerinize dönünüz buyurur ve bunun üzerine melekler sevinirler. Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ramazan bayramı günü olunca melekler yollarda durup, ey Müslümanlar topluluğu, cömert olan Rabbinize koşunuz. O kullarına iyilik eder ve bol ihsanda bulunur. Siz geceleri ibadet etmekle emrolundunuz. Bu emri yerine getirdiniz. Gündüzleri oruç tutmakla emrolundunuz, oruç tuttunuz. Rabbinize itaat ettiniz. Şimdi mükafatınızı alın diye seslenirler. Müminler bayram namazını kılınca bir melek şöyle seslenir. İyi dinleyiniz. Rabbiniz sizi bağışladı. Evlerinize doğru yolu bulmuş olarak dönünüz. Bayram günü mükafat günüdür. Bugün semavat ehli olan melekler arasında mükafat günü diye bilinir. Nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Hem ne kadar zaif ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Adeta polattan bir vücudu var gibi la yemutane kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. İnsan gafildir. Vücudunun demirden, polattan olup yıkılmaz, kırılmaz, dağılmaz olduğunu tasavvur eder veya zanneder. Ölmeyecek gibi davranır. Hem gafil insan ne kadar kusurlu olduğunu da göremez ve görmek istemez. İnsan devamlı karnı tok gezdiği zaman ekseriyetle harama nazar eder, ağzından çirkin, kötü kelimeler sudur eder, kendini heybetli bir insan tasavvur eder.
İşte oruç, onun bu enaniyetini kırar, vücudu demirden, polattan olmadığını ona bildirir, aciz, fakir, zaif, perişan bir kul olduğunu, ufak bir açlığa bile dayanamadığını ona hissettirir. Mesela bir genç bir ihtiyarı gördüğü zaman onu hiç sayar ve o perişaniyeti hissetmez. İşte oruç, o gencin bu iktidarsız ihtiyarın durumuna geleceğini ona hissettirir. Çünkü insan bir şeyi yaşamadan hissedemez ve bilemez. Yaşadıktan sonra onu hissedip anlar. Demek oruç, bozulmuş olan ahlakı tamir eder, ahlak-ı hasene ile insanı tezyin eder. Hem insanı gafil, fena ve zevale mahkum olduğunu, pek çok bela ve musibetlere düçar olduğunu düşünmez. Et ve kemikten ibaret olup çabuk dağılacağını değil, taştan ve demirden bir vücudu olup hep hayatta kalacağını tahayyül eder. Ölümü hatırlamak istemez. Sanki bu dünyada ebedi kalacak gibi koşturur, sırf bu dünya için yaratılmış gibi bütün vaktini ona sarf eder. İşte insan tam bu derin gaflet içindeyken izni ilahi ile birden bir mikrop gelip onun vücuduna yerleşir. Bazen senelerce yatağa veya tekerlekli sandalyeye mahkum olur. Böylece ne güç kalır ne de arzu ve istek. İşte insan denen mahlukun güç ve iktidarı, irade ve idaresi bu kadar zayıf ve adeta hiç hükmündedir. Gafil insan şiddet bir hırs ve tama ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemal-i şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Hem netice-i hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez. Ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır. Kötü ahlak sahibi olur, ona buna söver, saldırır.